Beckham. Beckham indi. Sam bıraktı Eto'ya. Eto'dan Messi'ye. Lionel. Şöyle Eto'ya. Eto'dan Bellingham'a. Çok, çok güzel oyun. Şöyle çok güzel gördüm. İnanılmaz pas. Erling Haaland. Erling. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? O beklenen video, dev video geldi. Evet, bugün yeni hesabımızla, dev hesabımızla Max Kolektif Gücü denemesi çekiyoruz. Ben de çok fazla merak ediyorum. Max Kolektif Gücü kaç oluyor? Şu an gördüğünüz gibi nah 0.
Sıfırmış. Sizi tebrik.
Ve hocam tertemiz bir sayfa. Kolektif güç rekoru kırmaya çalışıyoruz bugün. Bakalım neler olacak. Hocam öncelikle dizilişimi değiştireceğim. Kolektif gücün en çok kırılabileceği diziliş şu abi. 3-1-4-2. Şöyle bismillah deyip başlayalım en baştan. 105 Messi'yi aldık. Sağ kanatta 95 oldu. Bu bizi bozar.
Sen çok toy çıktın.
Şuraya koyduk. Burayı OS yapacağım abi bu pozisyonu. Oyuncu rolleri OS diyelim. Şu pozisyona oyuncu koymadığımız için diyemiyoruz. Geri devam diyelim. Zico'ya geldik abi. Zico'yu da buraya koyduk. Zico'yu da 103'e çekelim ve geldi hocam. iki tane 103 105 oldu. Jude Bellingham. Şimdi bu burada oynamaz. Bu burada oynamaz. Messi burada oynamaz. Messi'yi buraya koysak olur. Tamam. Mantıklı gidiyoruz baba. Şöyle geldiğimizde Mbappe var. Mbappe'yi de aldık. 102 oldu. Araujo kardeşim şöyle 102 olarak kalsın burada. De Jong kardeşim Dos olarak 103, göbek olarak da 103 oynuyor orada, tamam. De Jong'u da aldık koyduk. Şöyle geldik. İleridekilerin hepsi Messi, Mbappe. Ronaldinho Goat'ımı aldık. 92 burada. Göbekte kaç? 85. Ancak OS oynar. Şöyle abi, şöyle yapsak. Ha böyle daha mantıklı. Bak hepsi oldu. Bak bak bak. Tamam ayarladık. Deco var şu an en yüksek. Deco burada 78, burada 95. Deco'yu misafir olarak ağırlayalım. Şurada kalsın bir 102 olsun. Onun dışında hocam Pirlo, Goat var. Goat'ı şuraya oynamaz tabii ki. Stoper'de peki Pirlo oynama şansı var mı? Yok. Bunu da buraya attık. Şöyle bakalım. Pavel Nedved sol kanata 102 olarak cuk diye oturdu. Patrick Vieira Dos. Burada oynamaz. Burada 102 oynar. Bu böyle. Mecbur Vieira'yı da buraya koymuş olduk. Tamam mı?
Tamam kardeşim.
Puyol. Gel Goat. 102 Puyol'umuzda yapıştırdık, tatlı gidiyoruz. Daha bir sürü oyuncu koymadık bile. Oliver Kahn kardeşim gel.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal... Aa.
Şimdi kral ne kaldı? Şöyle baktığımızda Frank Ribery var, Beckham var. Shevchenko şurada koyduk abi 102. Halledeceğim. Değişimler yapacağım. Ribery şurada oynar mı?
Sadece denemeydi bu. Ribery'i de buraya koydum. David Beckham'cım gel Goat. Tamam, ilk 11'i bir ayarladık gibi. 102'lik 102'lik oyuncularla. Oliver Kahn'cım gel hayatım. O da 102 oldu. Ribery de 102 oldu. İlerliyorum. Hocam burada 102 olan bir Totti de var. Eto'o da 102 olan oyuncu arasında. Oğlum yedeklerin hepsi 102 oldu. Çok iyi. Daha devam ediyoruz şöyle. Heh, geldik artık buralara. Sağ açıkta 101 oynayan bir Salah var. Bu aşağıdan 102'ye çıkan var mıydı hiç? 101. Abi Gullit 102 oynuyordu. Aynen. Gullit 102 oynuyor bak tam arkamda.
Sen bizi arkadan dayıyorsun. Terbiyesiz yaşından başından utan.
Onun dışında başka Sneijder kaç? 101 mi? He, 98'den 101'e çıkmak ne kadar mantıklı olabilir mi? Hocam Salah'la bu bir, hangisi düşürür? Yok, düşürme yok. 102'ye çıkan var mı hocam? Şöyle yok. Haaland 101 kalıyor. O zaman Haaland 101 kalıyorsa bizim 102'ye çıkan oyuncumuz var mı? Şöyle biraz kurcalamam lazım. Neymar var. Şu güçlendiricilerden Carlos 101. Maradona 102 mi? Maradona 102 mi? 101 mi? Şöyle bakmak istiyorum bir saniye. Şöyle 100, tamam. Maradona 102'ye çıktı abi. Maradona'yı da koyduk. Ve bir tane daha oyuncu koyacağız ama onun dışında 102'ye çıkan burada kim var? Makelele kaç oynar? Makelele 101. Bizim şu alttaki benim arkamda Haaland'la Makelele yerine 102'ye çıkan bir oyuncu koymam lazım. Mesela Casillas yok. O zaman şöyle yapsam daha mantıklı olmaz mı? Casillas git abi. Makelele'yi aldık. Şöyle geldi. Aa, Cruyff'un bu kartını alabiliyoruz mu? Bende başka Cruyff yok mu lan? Aa, bende diğer 103 Cruyff yok, şaka gibi. Tamam, şu 101. Şöyle geldim. Şöyle hocam gelen giden var mı? Bir bakıyorum. 171 olan var mı? 171 eden. Şöyle üzerinden geçiyorum. Şuralarda 171'e yanaşan kimse yok. Yok, 100 olmuyor. O zaman bizim rekor 3170. Neyi ne yaparsam acaba yükselir? Sanmıyorum bence. Çünkü yapılabilir max şeyleri yaptık. Böyle mesela Shevchenko ile şöyle denemeler doğrultusunda yok. Mbappe'yi de burada oynatamıyoruz. Peki 101'lik Haaland ilk 11'de oynarsa? Ha, bir tane daha 102 olsa Haaland'ın yerine orada artarmış. Ha, anladım. Peki Shevchenko'yu buraya alırsak reisim?
Nasıl değiştin görüyor musun? Sanki başka biri oldun.
Yok. Böylesi daha mı mantıklı? Mbappe, gerçi Messi 7'ye de alsak değişmiyor kolektif güç. O zaman en mantıklısı böyle mi oluyor? 103 yok yedeklerde. 102'likler oralarda. Tamam. Mantıklı. Yani şunu şöyle yaptığımızda, şuraya dosa bu piloyu aldığımızda, tamam mı? 3170 yine 3170. O zaman şöyle ben ikna oldum. Rekorumuz 3170 oldu. Allah bereket versin. Bir Cruyff ihtiyacımız olabilir. 102 103'lük bir iki oyuncu da ihtiyacımız olabilir. Onun dışında nice. Hocam yeni rekorumuz bu. Hocam o zaman ne yapıyoruz? Bir de bu dizilişle maça geçiyoruz. Oynat bakalım. Evet hocam maçımıza geldik ama bir gün sonra geldik. Kıyafet değişti gördüğünüz gibi.
Neden? Çünkü dün elektrik gitti. O yüzden de videoyu yarıda bıraktık. Bugün geldik yarım bıraktığımız işi tamamlamaya.
Yarım kalan hikayeyi tamamlamaya geldim dedi.
Ve rakibimiz geldi. En güçlü takımıza karşı. Aslında en güçlü değil de kral. Yani en yüksek overall'li rakibe karşı. Lan ne diyorum ben ya? Arkadaşlar benim 2 gün sonra düğünüm var biliyor musunuz? Kafam çok karışık, o yüzden saçmalayabilirim. Ve kadromuz ortada. Böyle mi başlayalım lan? Messi peki OS'ye çeksek, Santifor'a bir tane erkekimsi birini alsak mesela Etoms'u. Böyle daha tatlı. Tamam, böyle oynayabiliriz. Şunu Puyol'u buraya alak. Ne olur ne olmaz. Rakibin kadroya baktık. 4-2-1-3 3068 kolektif gücü var. Arkadaşlar bu oyundaki en önemli şey oyun tarzıdır. İkinci şey diziliştir. Doğru dizilişinize, doğru takım oyun tarzınız yoksa patlarsınız. İsterseniz kolektif gücünüz 5000 olsun. Bu her kolektif gücü videosunda bunu söyledim ben. O zaman ne yap? Videoyu beğen. Abin evleniyor lan. Takı olarak herkesten beğeni istiyorum. Maçımıza geçelim. Oynat bakalım. Geldik maçımıza. En güçlülerle Shevchenko'yla Eto'yla. Hocam Puyol indir karşı. Shevchenko be. Geldi, yardım etti. Araujo'yla başladık. David Beckham Messi'yi gördü. Messi'den Jude Bellingham'a. Bellingham'dan hocam Nedved'e. Nedved'den Shevchenko'ya. Tekrar Nedved'e. Pavel Nedved vurdu, olmadı. Şöyle bıraktı abi Beckham'a. David Beckham açtı. Messi'den önce Bastoni. Patrick Vieira, Nedved bıraktı Vieira'ya. Vieira vurdu bu sefer yine kaleci. Şovla başlamak istedi Türkiye. Böyle de devam etsin. Güzel orta gol getirir. Lionel Messi açtı ortayı. Geldi. Andriy Shevchenko, Çatal Bastoni. Kimse dokunamadı. Oo, güzel çıktı. Yandık. Buradan çıkarsa yandık. Üçlü defans. Araujo nereye gittin? Aşağı oynayacak. Şunu kırdık. Tamam, tatlıyız. Patrick Vieira, Pavel Nedved, Jude Bellingham. Şöyle Nedved'e doğru. Ah be. Tamam. Jude Bellingham'ı şuraya çektim abi. Hop, o da Bellingham'a. Bellingham'ı çektik. En azından çok açık vermiyoruz. Şöyle hocam Beckham'a. David Beckham indi Vieira'ya. Vieira en aşağıda Nedved'i gördü. Pavel Nedved bıraktı Eto'ya. Eto'dan Nedved'e. Nedved tekrar Eto'ya doğru. Eto aldı. Eto bırak. Pas attım lan. Kral sen atardı onu. Hocam Muhammed Salah, Patrick Vieira, Lionel Messi. De Jong geliyor. De Jong stoperliğini göster bize. 103 stopersin sen. Güzel. En azından şut çektirmedik. Şimdi Frenkie de Jong, Pavel Nedved'e doğru. Nedved'den hocam Shevchenko'ya. Shevchenko bıraktı. Messi'den Beckham'a doğru güzel top. Beckham. Beckham indi. Samuel Eto'o vurdu. 1-0 oldu. Takım oyunu harika geldik. Eto'o sol ayağıyla güzel bitirdi. Seviyorum abi. Eto'o'nun bu huyunu seviyorum. Her yerden her şeyle atabiliyor ya.
Aha. Ronaldo. Messi. Ver abi Eto'o. Şimdi Jude Bellingham. Bellingham'dan Shevchenko'ya. Lionel Messi. Eto'o Bellingham'a doğru, ah be geçmedi. Ve hakem Abdülkadir Bitigen ilk yarının bittiğini söyledi kral. Üstün oynamışız. Tatlı oynamışız. Diziliş değiştirsek yok ya. Böyle devam edelim hadi. İyi iyi. Nice.
İyi iyi iyi.
Geldik hocam ikinci yarıya. Eto'o Messi'ye bıraktı. Patrick Vieira, Jude Bellingham. Haydi çocuklar. Ver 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 ver. De Jong aldı Nedved. Burada kaçan bir Eto'o olması lazım. Shevchenko da olur. Shevchenko ah be. Bellingham'a bıraksa gelişine vuracağım. Şimdi oy Messi güzel çıkar. Oy çok güzel gördü rakip. Puyol hocam, Salah gidiyor. Muhammed Salah kaydım Puyol'la. O da bize kaydı hocam. 1-1'lik skor. Beraberliği yakaladı. Gol sevinci yaptı. Bu rakip üzecek. Tamam, no problem. Az sonra değişiklik yaparız. Şu Santra'yı o zaman daha düzgün başlıyoruz. Şöyle başlıyoruz. Şöyle başlıyoruz. Al bismillah. Ah be. Tamam. Bastoni. Vieira bıraktı Messi'ye. Messi'den Ronaldo'ya. Ronaldo'dan tekrar Muhammed Salah'a. Lionel Messi. Puyol müdahaleyi aldık yaptık. Jude Bellingham. Şöyle Nedved'i gördü. Nedved Shevchenko'yu kaçırdı. Ah be. Hata. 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 Messi bıraktı Eto'ya. Eto'dan Messi'ye. Lionel Messi dalan şutu, ah be. Güzeldik, iyiydik. Dalan şutu bir tık cılız vurmuş olabiliriz. Dakika 57. Gerçek futbol gurmeleri bilir ki Remzi Kamalak bu korneri gol olarak yazar abi. Hem de nasıl yazar biliyor musun? Çok tatlı yazar.
Cicikleri gözümü alıyordu.
Yine hikayesi mi yazıyorsun Feridun abi?
Açtık ortayı. David Beckham açtı. Andriy Shevchenko 2-1. İnandık, başardık, söyledik hocam. Yazdık, bunların hepsini yazdık. Türkiye forması da yakışmış ha. Ya güzel olmuş Shevchenko'ya. Sapladın mı lan? Tırrek gol sevinci falan yapıyor bir de. Git köyünde oyna hadi. Değişiklik yapacağım bu pozisyon sonrasında artık değişiklik yapamam. Aslan'la taktiği var mıdır ki? Bence olsa da işe yaramaz. Shevchenko, Samuel Eto'o, Lionel Messi'den Beckham'a doğru. Beckham biraz geride kaldı. Beckham'la bastık. Messi'yi kaçırdık. Messi kaçtı. Uf, Delak güzel ayak koydu. Yakışmadı, yakışmadı. Öyle vurmak yok. Hocam bir Vieira. Tamam. De Jong'cum sakince ver Nedved abine. Nedved in aşağı Vieira'ya. Vieira karşıyım. Şöyle Messi'ye doğru. Messi, Eto'o. Ah be, aşağı Beckham oynayabilselerdi güzel olurdu. Araujo hocam aldı. Araujo çok güzel bıraktı. Beckham bomboş. David Beckham, Andriy Shevchenko önce çe. Gel gel gel. Ay ay. Herkes Ronaldo gidince Salah boşta kalıyor. Üçlü stoperin sıkıntısı. Ama manyak defans yaparım. Yaparım hocam. Beckham. Şimdi Vini. Dener, dener. Denerse patlar. Patlattık hocam. Samuel Eto'o hata. Oyuncularımız yoruldu. Patrick Vieira. Şöyle en yukarıda Pavel Nedved'i gördü. Çok güzel koşu alanına. Pavel Nedved bastı. İndi aşağı Eto'ya. Ah be.
O sırtı dönükleri güzel indiremiyorlar. Puyol da biraz Ronaldo'ya karşı patladı orada ha. Şöyle Puyol, Patrick Vieira. Sakin ol lan. Peter Cech oyuncu değişikliği de olmadı ha. Oyun durmadı bir türlü. Beckham. Messi tekrar Beckham'a. Beckham'dan hocam Eto'ya doğru. Eto topuk. Eto bak. Şu pası düzgün bırakabilse düzgün. Neler olurdu? 3 kere aynı pas hatası. Gole mal olacak. Beckham indi aşağı Messi'ye. Messi. Hocam kırmızı verebilirsin. Şöyle Eto'ya. Eto'dan Bellingham'a. Jude Bellingham. Oy. Ay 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 ay. Eto şu pası iyi güç pozisyonunda yapsaydı eminim böyle pozisyonlar olurdu. Net skor bambaşka olurdu. Sırt dönük pas atamayan bir Eto vardı hayatımızda.
Eto bitmiş.
Oyuncu değişikliği. Hocam Haaland'cım gel. Mbappe'cim gel. OS'ye Totti'cim gel. Özlerim seninle oynamayı. Bir de Maradona'cım gelsin. Sol kanata Ribery gelsin. 5 tane değiştirdik mi? Değiştirdik. Beckham yeter bize. Zaten bir tane orta açacak. Başka bir şey değil şu saatte sonra. Ribery bıraktı Mbappe'ye. Çok güzel oyun. Şöyle çok güzel gördüm. İnanılmaz pas. Erling Haaland. Erling. Olmadı. Francesco Totti attı. Reisim attı 3-1. Ama Maradona'nın pası, ay. Asistini yedin Haaland, asistini yedin. 3-1'lik skor. Dakikalar 90+1. 4'e gider mi dediler. İnandılar. Bir daha gidiyor Haaland. 4'e gidiyor. Erling Haaland yukarı oynadı. Ribery açtı. Mbappe vurdu, 4 oldu. 5 dakikada attılar bunlar. Yeni girdi bu adamlar. Elleri sıcak değil hocam daha. Bir anda çocuğa kabusu yaşattılar rakibe. Bir gole daha mı gidiyoruz yoksa derken hoca dedi ki yeter artık Remzi, yapma dedi. Ve maçın adamı yeni giren Totti baba sadece boş kaleye bir gol atarak maç adam olmayı da nasıl başardın kral, anlatsana bize. Her şeyi yaptık. 1-0 geriyim yok, 1-1 yaptı rakip ve sadece 2 şutu var. Bizim ise 10 şutumuz var. 8'i kaleye bulmuş. Efsane oynadığımız bir maçtı. Elimize kolumuza sağlık. Şovu biz yapıyoruz, oyuncular değil yani. Burada RK var ya. Anlatabiliyor muyum? Hocam ben ikna oldum. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Hoşçakalın.